Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz slime yapacağız.
Evet, slime yapacağız. Nasıl yapacağız anlatır mısın?
Taş kağıt makas yap.
Taş, kağıt, makas yapacağız.
Taş, kağıt, makas yapacağız. Ve kazanan istediğini seçebilecek, değil mi?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Taş, kağıt.
Taş kağıt.
Hayır, başlayalım diyeceksiniz.
Tamam. Biz ondan başlayalım.
Bir yerde krem var, bir yerde slime jeli var.
Hadi başlayalım.
Kim kazanırsa istediği şeyi alıyor.
Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ay, ikimiz de taş attık.
Evet.
Taş, taş, kağıt.
Makas. Makas.
Hadi taş, kağıt.
Ya sen böyle yapacaksın.
Hayır.
Sen böyle yapacaksın, ben de böyle.
Hayır.
Hayır, kim ne yapıyorsa onu yapacak. Hadi.
Ben böyle yapıyorum.
Hayır.
Olmaz, hayır. Hadi. 1, 2.
Hayır, ben böyle yapmak istiyorum.
Hadi 1.
Tamam.
Kim yenerse o kazanır. Hadi 1.
Taş, kağıt.
Makas. Ay sen
Kağıt.
Sevde yendi.
böyle böyle yap.
Sevde yendi. Hayır, Sevde yendi. Ama daha bir sürü slime jelimiz var Ayşegül. Bir sürü slime jelimiz var. Bekler misin? <laughs> Evet arkadaşlar. Ayşe ağladığı için yarı yarıya kullanacağız bu hakkı. Hadi bakalım. Başla. Dök yarı yarıya. Ha, yarısını sen, yarısı o. Tamam. Ayşegül'e ver.
Evet.
Bırak Ayşegül döksün. Bırak Ayşegül döksün.
Ben azıcık dökmüştüm. Hadi birazcık da ben dökeyim.
Tamam.
Bir daha ağlamak yok, olur mu?
Tamam. Şimdi sıra bende.
Hadi. Ben pas pembe bakar mısınız? <laughs> Şimdi benim sana.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Bir daha yapın.
Hayır.
Değiştiriyorsun elini Ayşegül. Bir daha yap.
Tamam hadi. Hadi.
Güzel yap. Bir kere de hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Sevde sen alıyorsun. Evet.
Bunu alacağım.
Anne sıra bende.
Hadi al bakalım. Sen de kremi al Ayşegül. Krem dök. Dök kremi, dök.
Ben istemiyorum.
Dök ama yapacak bir şey yok. Onu kazandın. Dök. <laughs>
Yani krema gibi oldu benimki. Yani benimki böyle krema gibi oldu benim.
Bana eğer tıraş köpüğü gelirse benimki bembeyaz bir pasta olur.
Tamam. Ama ben
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha yapıyorsunuz. Bir daha yapıyorsun.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Tamam, bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Kadın.
O da istediğini alıyor. Sen tıraş köpüğü Ayşegül. <laughs>
Ya.
Birazdan ama ben kullanmak istiyorum.
Tam kullan.
Tamam. Tüm renkleri boşalttım buraya. Böyle maviyle karıştırınca sarı yeşil renk oldu.
Ters tutuyorsun Ayşegül.
Taş mı?
Evet öyle. Bas.
Ne olmuyor?
Kastım.
Çalkala biraz. Yap bakalım.
Bak maviyle sarı karışınca ne oldu? Bakın.
Hadi biraz hızlı yap.
Yeşil oldu.
Bastırarak yap.
Al. Annem alır mısın?
Kardeşine yardım eder misin? Aha yaptı.
Wow.
Tamam yeter yeter yeter.
Oha! Ben.
<laughs> Bakar mısın?
Karıştır onu karıştır. Hayır sen değil, Sevde. <laughs> Sevde. Tamam yeter.
Bembeyaz oldu.
Karıştır bakalım.
Yere bak, yere bak benimki krema gibi oldu şimdi. Evde benim krema gibi oldu. İki tane krema oldu benimki.
Ya.
Karıştır bakalım ne renk çıkacak.
Of, benimki zeytin yeşil oldu.
Sevde'ninki güzel bir renk.
Zeytin.
Başka?
Kırdım seni yine. Bunu alıyorum.
Ben bunu alıyorum, çok güzel.
Senin en sevdiğin renk gitti Ayşe bak. En sevdiğin renk gitti. Wow.
Ya.
Benimki kam karışık bir şey olacak. Bütün çünkü slime jelleri bana çıkıyor değil mi?
Evet, bütün slime jelleri sana çıkacak.
Ama bir tane slime jelini iyice bastır iyice.
Onun çıkmıyor.
Görüyorsun benimki arkadaşlar. Bir tane slime jelini aşkıyla paylaştım ama bütün slime jellerini her arkadaşlar içine kırmızı döktüm. Renk değişmedi.
Anne, anne bak.
Bakar mısınız?
Başka makas.
Gelme. Kırdım seni yine. Alıyorum ben hemen. Hadi gel. Ama paylaşacaksın yine benimle. Wow. Bakın arkadaşlar. Yeşil. Fıstık yeşil. Helal.
Yeter Ayşegül yeter.
Ben bunun hepsini boşaltacağım içine.
Yeter. Şimdi karıştırma bak.
Yine kırdım. Masmavi. Masmavi olacak herhalde benimki gökkuşağı.
Hele bak. Yeşil oldu benimki. Aç yeşil oldu.
Allah'ım bu sefer rengi değişsin. Çok kötü oldu.
Benimki güzel oldu bunlar.
Keşke bana da tıraş köpüğü gelseydi.
Benimki güzel geldi ama senin.
Allah'ım bu sefer rengi değişsin anam.
Ayşegül biraz daha dök kızım.
Ama.
Ya Allah'ım nasıl değişmez rengi?
Şimdi yeter.
Nasıl değişmez rengi Allah'ım?
Aa, ana.
Tamam, karıştır.
Arkadaşlar hala değişmedi. Ben ama karıştırdım. Bak seninki hala değişmedi ama birlikte oynuyoruz.
Yeter.
Arkadaşlar simler var.
Hadi başla.
Taş, yine kırdım.
Başla.
Altın.
Hadi dökelim bakalım simlerimizi.
Bu tarafıma çevireceğim. Ben çok iyi benim bu. Bu tarafımı çevireceğim ya. Çeviremiyorum. Ne tarafa çevireceğim? Özür dilerim.
Yaprak döktüm.
Şu olmaz. Yeter bu kadar. Hepsini dökmek yok çünkü.
Karıştırın bakalım.
Wow. Aa, benimki çok güzel oldu.
Şimdi ben. Dur bekle. Ben sana renk sevmiyorsun ya. Ben şimdi renk istiyorum. Ben ondan senden ne rengini alacağım? O gri. Gri. Al. Aa yeter. Hadi karıştırın bakalım. Dur bekle anne. Ayşe bizden intikamımı alacağım. Bu kadar kötü slime'a. Benim slime'ım kötü olduğu için ondan intikamımı alacağım. Tamam yeter Ayşe. Sen de hadi. Hadi yeter. Yeter hadi. Ayşe sen yeter. Wow. Ya benim çok güzel sende. Ben de seninki alacağım. Senden intikamımı alacağım. Yeter hadi. Hayır karıştırın. Ayşe bizden intikamımı alacağım. Hayır şimdi oluyor. Bakar mısın? Nasıl parlak parlak oldu. Wow benimki çok oldu herhalde. Ama bitmez. Karıştırın hadi şimdi görelim karıştırdığınızı. Hadi bakalım. Altın rengi. Bakın bütün her yeri sim kapladım. Çok güzel. Bakar mısınız ama çok, çok, çok kötü oldu ama bakar mısınız? Hadi Ayşe karıştır anneciğim. Bakın. Karıştır anneciğim Ayşe. Bakın arkadaşlar. Damlıyor. Bakın çok kocaman oldu. Bakın. Tam bir şölen oldu. Şimdi de boraks ekleyelim. Hadi boraks ekledikten sonra bakalım nasıl olmuş.
Arkadaşlar bizim slime'larımız bitti şimdi bakın.
Bakın.
Benimki gördüğünüz gibi hala gri renk hala.
Benimki de pembe renk hala.
Benim adım
Bu bizim ilk slime denememiz değil mi?
Evet.
bu bizim ilk slime denememiz. Çünkü bir slime yapmadık. Çok slime videosu yaparız herhalde. Ben çok slime'ımız olsun istiyorum. Yakında size slime videosu çekeceğiz. Değil mi anne?
Hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.